Bu videonun konusu cesaret gösterip de en derinimize işlenen şeyleri sorgulamamız gerekmesi. Asıl şey olarak hadi başlayalım. Şimdi bize ne deniyorlar? Eleştirin, sorgulayın, sorgulayın. Ama <laughs> biz neyi eleştiriyoruz? Tırnak içinde eleştirmek. Neyi şey yapıyoruz? Şu şunu yaptı, bu bunu yaptı. Ama kimse şeyi sormuyor mesela. Çoğu, yani en azından insanların belli bir kısmı şeyi sormuyor mesela. <sighs> Biz kendi kararlarımızı cidden kendimiz mi veriyoruz? Gibi soruları veya neden kocaman neyse veya neydi ya? Veya mesela neden her şey bu kadar gerçekçi olmak zorunda ya? Son bir örnek olarak olgunluk nedir ya? Kime göre, neye göre? Gibi konular mesela. O videomdan örnek vereyim. Benim iki tane videomda. Bu konuyu şey yapmak için. Çoğu insan süper kahraman filmlerini fantastik, fantastik diye izliyor. Harbiden bir noktaya kadar fantastik ama onlarda bile, yani en fantastik olanlarında bile ben o, o hissi alamıyorum ya. Belki açıkçası kesin konuşmayayım ama öyle hissediyorum ya. Tam o fantastik, fantastiklik tadında bir şeyler göremiyoruz. Mesela her şey çok, her şey çok gerçekçi. Oyun grafikleri çok gerçekçi. Gerçek hayat gibi. Kimse yok, tamam. Gerçek hayat gibi falan. Veya filmler de aynı şekilde. Hiç biraz fantastik bir şey olunca bu film belli bir kesim, herkes demiyorum, belli bir kesim. Bu film çocukça ya, çizgi roman filmleri çok çocukça diyor ya. Alakası yok mesela bence. Onlar da gayet yetişkinlere hitap eden olgun filmler olabilir yani. Ki bunda bir sorun yok bence. Dikkat, dikkat çekerim. Herkes için bahsetmiyorum. Belli kesimler için bahsediyorum. O-, onun dışında mesela şey de var. Olgunluk meselesi. Olgunluk, luk, luk, luk. Kime göre, neye göre yani? Mesela benim için olgunluk belki şey de olabilir, kendini bulmak da olabilir. Başka toplumsal kalıplara sığmadan. Mesela benim şu an kayıt alıyorum. Ba, ba, ba. Şey alıyorum ama <laughs> şu tavırlarıma bakan biri bu kişi ne yapıyor der yani. Çünkü videolarımı başka şeylerle süslüyorum. Komik ses taklitleriyle falan süslüyorum.
Bu çoğu insan için olgun değil mesela. Ama benim için öyle bir durum yok. Ben kendi istediğimi bulmuş bir insanım. Geçmişte o iki bin on sekiz iki bin yirmi döneminde benim iki kuzenle birlikte çaylak videolar çekerken YouTube'da edindiğim o oyunculuk vari tecrübeyi alıyorum. Podcast ve sohbetle kaynaştırıyorum. Ortaya şöyle karıştırıyorum kazanda. Böyle videolar ortaya çıkıyor. <laughs> Bir de spontaneliği de birleştiriyorsun ve böyle videolar çıkıyor ortaya. Bu arada şu an evet evimde değilim. Farklı bir ortamdayım, o yüzden telefonda beni böyle görüyorsunuz. Bu kadar kaliteli bir şekilde H D kamerayla. Neden dört K kamera değil? Çünkü malum. <laughs> Oh, dört K altmış F P S video çok veri yiyor. Çok yer kaplıyor. Onu yükleyene kadar ömür geçer. Gerçi evde internet var zaten. Eve gidince yükleyeceğim bu şu an kaydettiklerimi. Mesela şu an normal biri olsa konuya geri dönelim. Ya konuyu niye s-, değiştiriyorsun der. Çünkü olgunluk, olgunluk kavramına göre konuyu durduk yere değiştirmek belli bir süre anlamsız bir şey. En azından ben öyle biliyorum. Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz ama ya ben de böyle bu şekilde bir kendi tarzımı bulmaya çalışıyorum yani. Konu neydi aslında? Ee, kısacası şey demeye çalışıyorum. En derinimize işlenen şeyleri sorgulamamız gerekiyor. Bu altı dakikalık videolarla olacak iş değil. yirmi dakikalık videolarla da olacak, olacak iş değil. iki saatlik videoyla da olacak iş değil. Değil. Bunu bizzat oturup düşünmemiz gerekiyor ya. Harbi diyorum. Bu tarz şeyler öyle videolarla falan olacak iş değil. Duracağız şöyle sakin bir durumda. Belki konuşacağız, belki şey yapacağız. Ya bilmiyorum ama altı dakika neden belki ufak bir değineyim. Belki bazı insanlar ya demiyorlar ama şey düşünüyor olabilirler videoları izlerken. Neden daha çok sohbet var bu videolarda? E çünkü ben altı dakikalık videoda nasıl bilgi vereyim? altı dakikalık video bu. altı, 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 altı. Hem ben de öyle bilgi veren şeyinde anıl-, anılmak istemiyorum. Bilgi veriyor muyum? Tabii ki veriyorum. Bir şeyler söylüyorum, ediyorum falan. Ama tamamen bilgi veren, şey olan kişi şey yemek şey olsun istemiyorum. Sohbetimle var olmak istiyorum. Konuşmamla, şeyimle. Zaten konuşma tarzıma bakarsanız biraz hızlı konuşuyorum ben. Harbi diyorum. <laughs> Ben normalde de böyleydim. Ben öyle ciddi Biraz bunu da şey olsun diye o anlamda şey yaptım ama tarzında normal konuşmalı videolar beklemeyin artık. İlk başta da öyleydim, evet. İlk videolarda biraz daha öyleydim çünkü daha yeniydim, şeydim falan. Ama şimdi öyle değil. Kendi tarzımı buldum. Kendi tarzımı buldum. Yani bazı insanlar sevmiyor, şey yapıyor diyor falan ama bazı, bazı insanlar da seviyor, şey oluyor. Bilmiyorum ya. Benim tarzım bu. Kısacası demeye çalıştığım şey bu işi, bu en derinimize işlenen şeyleri sorgulamak, bize en normal gelen şeyleri sorgulamak falan altı dakikalık video olacak iş değil. Belki şu an içinden soruyorsun. Ya ne bilgi verdin sen bize? Ne bilgi verdin? Ne bilgi? Ben amacım bu değildi ki. Şimdi sorgulama şeyini uyandırmaktı benim amacım. Eğer başardıysam yaşasın. Olmadıysa bana ne? <laughs> Ben sadece videomu çeker şey yaparım yani. Biraz da. O yüzden. Neyse ben videoyu kapatayım ya. Ortam da güzel bu arada ya. Sabahın sekizinde video çekiyorum burada ya. <laughs> Normalde erken uyanırım bu arada. Neyse. Ben videoyu kapatıyorum. Çok odaklı, ciddi videomuzun sonuna geliyoruz. Böyle yani. Hadi çok prodüksiyonlu videomuzda çok prodüksiyonlu bir şekilde bitirelim. Çok ciddi bir şekilde bitirelim. <sighs> Dediğim şey gibi. En derinimize işlenen şeyleri sorgulamayı. Yok. Tamam ama neyse.